Selay Topçuoğlu podyumda.
Kimse yerime sevdi mi seni, gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene, unuttun mu beni? Unuttun mu beni? Kimse yerime sevdi mi seni, gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene, unuttun mu beni? Unuttun mu beni? Unuttun.
Hoş geldin Selay.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nereye gidiyorsun?
Ee, bir ünlü bir hazır giyim markasının e, Truvalı Helen isimli bir koleksiyonu çıkmış.
Hı hı.
Onun konsept partisi var, daveti var.
Hı.
Oraya davet edilmişim, oraya gidiyorum.
Davetlisin.
Hı hı.
Gel bakalım yıldızına.
Ağır gider alınmaz kötü söze.
Melike.
Güzel görünüyorsun. Bir bilekliğin fazla geldi sadece. Güzel.
Tuğba.
Ben de beğendim. Bana da çantam fazla geldi sanki.
Onu kapatmaya <laughs> çalıştım kumaşla ama olmuyor.
Evet. Yani o şey alt tarafı parlıyor, oradan bir geliyor. Ama beğendim genel olarak.
Teşekkür ederim.
Esin.
Eskiden şey böyle bizim eskilerimizin evinde bir misafir odası, bir salon vardı ya.
Hı hı.
Salona giremezdin, misafir odasına falan giremezdin. O şu detayları o odadaki perdeye benzettim ben. Hani böyle biraz gösterişli ve dökümlüdür ya, böyle toplarsın kenardan.
Hı hı.
O bana çok fazla geldi. Kat kat üzerine bir kat kat daha. Onun dışında şu çok parlıyor. Onu beğenmedim. Saçın makyajın çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Perdedekine de drape deniyor, elbisedekine de drape deniyor.
Yok şey e, büzgülerinden bahsetmiyorum. Şöyle dökülmüş bir, da, bir tane daha üzerine böyle gelmiş ya.
Yeşim.
Elbisen galiba biraz daha dar olmalıydı belinden.
Yok, çok dar şu an burası.
Belin o, belin o kadar kalın değil ki hayatım.
Bayağı.
O zaman buradaki buradaki detaylar o zaman belini çok kalın göstermiş.
Yani şura, şurası dar ama şuradan itibaren bolluş.
Dümdüz aşağı iniyorsun. Ama şöyle bir baktığımda da boynun, bilekliklerin, çantan, hani belki bir takım yapmaya çalıştın ama fazla duruyor.
Ben benim hoşuma gitti. Yapayım dedim, yaptım.
Biraz fazla ama.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.